Merhaba arkadaşlar. İlk kurulumumuz tamamlandı. Hemen arayüzümüze giriş yapalım. Bizleri Control Center ekranı karşılıyor. Sophos 21 ile beraber bu ekranda bir güncelleme yapıldı. Bu videomuzda monitör ekranından bahsetmeyeceğim. İlk kurulum sonrası yapılması gereken önemli bilgilerden bahsedeceğim. Certificate kısmına geliyoruz. Certificate Authorize kısmına gelerek burada sertifika kısmında Secure Application sertifikasının yanında bulunan çarka basarak bunu Renegade yapıyoruz ve tarihini güncelliyoruz. Ben eğitim öncesi yanlışlıkla bastığım için şu an güncel görünüyor. Sizler de burada 2015 veya farklı bir tarih görünebilir. Renegade yaptıktan sonra güncelleyecektir. Bu kısmı önemli. Ardından Administrator tabından time ayarlarına kontrol etmenizi öneririm. Burada Current Time Europe İstanbul bizim için. Burada NTP server ayarlamanızı öneriyorum. Bu Do Not NTP veya Custom NTP, işte Türkiye NTP serverları veya Google NTP, Microsoft NTP adreslerini girebilirsiniz ya da direkt Use Prep NTP Server diyerek Sophos'un NTP'sini kullanabilirsiniz. Firewall için loglama, zamanlama çok önemlidir. Bu önemli bir kısım. Licensing kısmı. Lisans kısmında burada Sophos ilk satın almada sizlere 30 gün boyunca bir lisans anahtarı sağlıyor. 30 günlük bir lisans da geliyor. Bu süre içerisinde cihazınızın üzerindeki lisanslar aktif oluyor. Kurulumlarınızı yapıp kontrollerinizi, rule'lerinizi yazabilirsiniz. Daha sonra bu süre içerisinde zaten temin etmiş olduğunuz lisans anahtarını sizlere mail yoluyla iletiyorlar. Anahtarı girip lisansı aktif ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum.